27 Aralık Çarşamba gününden herkese selamlar. Bugün Borsa İstanbul'da neler oldu, ne gibi hacim vardı, kim aldı, kim sattı ve asıl beklenti olan, asıl kıyım olan yerde miyiz, nasıl bir şekilde sonlanacak izleyeceğiz. Son iki iş günü hepsini bu videoda kısa bir şekilde konuşalım isterseniz. Bugün alım ve satımlarda kimler vardı? 123 milyarlık işlem hacmi vardı. Bank of Ziraat, TEP alımdaydı. Satanlarda ise HSBC, Deniz ve Gedik yatırım şirketleri vardı, bankalar vardı diyelim. Burada Akbank, Sahol, Agrot gübre fabrikaları aldığını görüyorsunuz Bankof'un. Yine İşCTR, Koçol, Türk Hava Yolları ve Reeder'ın sattığını görüyorsunuz ki buradaki takasında da takasta Türk Hava Yolları, Koçol, Froto zaten başta devam ediyor. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Bugün, bu hafta daha doğrusu kimdi getiride öncüler? Yani bu hafta sağlam getirmiş olanlar ve elenenler. Ersu, Odine, Agrot yine %30 yakın burada alımlar, yani kazançlar verdi. Ditaş, Eukyo, Uzerbe, PSDTC, Oyayo gibi hisse senetleri de %20'ye yakın getiriler sağladığını görüyorsunuz. Evet, bugün neler vardı? Bugün aslında son 2-3 gün arkadaşlar, yani bu hafta ile birlikte seçim bitiyor, ay bitiyor, hafta bitiyor, her şey bitiyor. Artık yeni bir hafta, yeni bir ay, hatta yeni bir yılı bile konuşabiliriz. Çünkü bu son seçime kadar bekleyiş, yani yılı bize aslında daha getirmedi. Bakalım ne gibi şeyler olacak. S&P'nin bizi değerlendirmesi vardı. Türkiye büyüme tahminini yükseltti. Bu tabii ki pozitif. Fitch'in Türkiye Varlık Fonu kredi notunu yükseltti. Bu da tabii ki pozitif. Bugün yine işte burada birkaç tane Twitter'dan da takip edebilirsiniz. İşte GESA'nın, Orge'nin burada yeni iş ilişkileri vardı. VBTYZ'nin işte Duran Varlık, Alarko'nun yine Duran Varlık alımlarını paylaştık. Buradaki yapıya baktığımızda da yine şöyle bakalım sabah saatlerinden işte NK'nin pay alım satım işte 34 ile 34.60 arasında 250 lot alım, bunları paylaşmışlar. Önemli olan ne varmış? CVK Maden'in Balıkesir Sarı alanda 48 milyonluk TL karşılığında İnşaat Demiri yurt içinde yerleşik bir şirket ile anlaşma sağlanmış. Sipariş varmış burada CVK Maden tarafında. Gezinomi'nin %100 bağlı yine bir filoda ödenmiş sermayesi 42 milyon olan Biskar bugün itibariyle 47 araç sayısına ulaşarak kurumsal müşterilerine uzun dönemli kiralama hizmeti veriyormuş. Gezinomi tarafında bu da belirtilmiş. Orgen'in burada işte zaten yeni ilişkisini paylaştık. Emkel'in burada yeni iş ilişkisi varmış. Aselsan'ın yine aynı şekilde GESA'nın, Kuzey Boru'nun burada 73 milyonluk bir iş sağlamış. Cirosuna katkısı %3. RAL Yatırım Ortaklığı'nın TOKİ tarafından düzenlenen 1 milyar 200 9687 teklifle bağlı ortaklık Hera Teknik uhdesinde kalan ihale için şirket sözleşmeye davet edilmiş. Henüz sonuçlanan bir şey yok. Adel'in burada CEO'su konuşmuş sanırım. BV San yeni iş ilişkisi açıkladı. Ne demiş? Sermayenin %85'ine sahip Bülbüloğlu Çelik yurt içinde bir firma ile İskenderun'da özel endüstriyel tesisin üretimi ve teslimi için KDV dahil 13.862.000 dolarlık sözleşme imzalamış. Gayet iyi. %34,5 cirosunu da artırmış. BV San'ı biliyorsunuz daha önceki videolarda beğendiğimizi konuşmuştuk. Çelebi'nin bir finansal duran varlık alımı varmış. Burada Cumhurbaşkanı'nın konuşması yer almış. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Finansal varlık edimi yapmış yine Koçol. Yunsan'ın finansal takvimi bir düzeltmeye girmiş. Ne olmuş? 18 Nisan'da kamuya raporlanacakmış. Sasa %700 oranında bedelsiz sermaye artımına girmiş. Kozal, Koza A, dolaylı iştirak Koza Madencilik paylarına 42 alım yapılmış. Bunlarla zaman geçirmeyelim değil mi? Tabii ki bilgilenmek isteyen arkadaşlar da bildiğiniz. Burada brüt takasa girmiş herhalde. Evet. Ne diyor? Kredili işlemlere konu edilmeyecekmiş. Cemaş. Brüt takas demeyen Pegasus'un eline tutacak falan filan. Evet, bugünkü sektörlerde haberleşme çekiyoruz değil mi? Evet. Haberleşme, tarım, hayvancılık, balıkçılık, servis taşımacılığı, cam, seramik, porselen, metal eşya, makine sektörleri pozitifti. Negatifte ise varlık yönetimi, spor, factoring, giyim, gıda parakendeciliği sektörleri negatif bir şekilde etkilendi arkadaşlar. <clears throat> Burada böyle haberler bitmez. Neyse. Spot tarafta 8806 seviyesinde kapattık. Dolar TL 32.25 spot tarafta. Ons altın 2192 beklentimiz devam ediyor. Gümüş altın yukarı beklentimiz sürüyor. Bu şekilde devam ediyor. Kapalı çarşıda 32.53 32.60. Yani 32.53'ten satıyorsunuz, 32.60'dan alıyorsunuz. Yani fark iyice kapanıyor. Gayet iyi. Gayet iyi olduğunu söyleyebiliriz. Buradan altın eslere bir bakalım. Evet, darphane sertifikasındaki köpük ne olmuş? Yani burada da 24.33 0.10 desek işte 2400 baya baya iyi. Hani burada bakalım nadir de kaçmış? 2400. Yani altın sertifikası tarafındaki fiyat artık köpüğünü bırakmıştır. Yani iyi bir yere geldiğini konuşabiliriz. Evet, güzel diyebiliriz. Evet. Evet.
Borsa İstanbul bugün bu şekilde kapattı arkadaşlar. Şimdi şurada CDS'imiz 318'de. İşte burada kapalı çarşı verilerini verdik. Buradan şeylere baktık. Son bilançolarda EDETA %780 oranında burada yıllık net karını artırmış. Gayet güzel gözüküyor. Bakalım öyle mi? 1.1 milyarlık iş yapmış. 65 milyon getiri. Hani bilmem çok mu? Bilemedik. Öz kaynağı %21 oranında artırmış. Güzel tabii ki. Şöyle baktığımızda karı düşük. Hisse başına karı 0.48 ve küçük ödenmiş sermayesi var. Bu belki olumlu ama burada 6 katından işlem görüyor ve FD FAVÖK'ü 93, FK'sı 48. Evet. Net borç FAVÖK'ü iyi. Yani borçluk durumu kötü değil şirketin. Şirket bilgilerine baktığımızda şöyle ufaktan yine geçelim. Karnesine bakalım. 6'da 1 karlılık, 6'da 3 büyüme, 6'da 6 borçluk. Yani borçluk tarafı iyi tabii ki. Takasına baktığımızda iş yatırımı görüyorsunuz. Şubat ayında yabancının büyük bir alım yaptığını görüyorsunuz. Fon pozisyonlarına geleceğimizde ICZ ve TTE fonları var. Burada bunlar ak portföy azaltmış. Evet, iş portföy biraz hafif bir şekilde artırdığını görüyorsunuz. Takasına tekrar gelelim bunun. Kim almış? Midas almış. Garanti almış aylıkta kim almış? Deniz Yatırım toplamış. Deniz Yatırım toplamış. Deniz Yatırım toplamış. Sonda da 7 milyon 7.6 milyonla İş Bankası devam ediyor. Evet. Yeni iş ilişkileriyle %20 cirosuna katkısı var. Hani teknoloji tarafında olumlu diyebileceğimiz bir durum. Evet. Hisse geri alım programında 27 Mart itibariyle Empark, Şişe, nereye kadar? Şuraya kadar. Logo, Kozal, Gedik, Pekge'ye hisseleri geri alımlarını yapmış. Şişe bugün de 1 milyonluk daha alım yapmış. Kozal'sa 2 milyon 150 bin adet alım yapmış. Gayet iyi. Bu tarafı da güzel. Bunları da tabii ki üstünden geçelim. Yeni iş ilişkilerinde bugün itibariyle neler varmış? Gesan konuştuk zaten. 107 milyon TL'lik alım iş ilişkisi açıklanmış. %2.54 cirosuna katkı. Burada en büyük ciro katkısını Bevesan yapmış. %35'e yakın 11 milyon dolar. Burada 701 bin Euro'la Emkel yine %10'a yakın bir ciro katkısı var. 61 milyonluk Kuzeyboru iş almış, %3'e yakın. Aselsan'da 35 milyon dolarlık iş almış. O da sadece %1,54 cirosuna katkısı var olduğunu görüyorsunuz. Evet, bunları tabii ki es geçmemiz gerekiyor. 28 Mart itibariyle Oya'ya Ersu, Cemaş burada kredili Alım ve açığa satış yasağı gelmiş. Ersu ve OEO brüt takaslarda geldiğini görüyorsunuz. Şimdi grafiklere geçelim <laughs> arkadaşlar. Sonunda grafikler bize ne söylüyor? İşte bugün S&P 500 işte ABD'deki borsa ile ilgili Goldman Sachs'ın işte açıklaması vardı. İşte çok değerli mi acaba falan yaptılar. Ya oralarda bir şeyler olabilir mi? Bununla ilgili fısıltılar var. O tarafları boş verelim. Biz bu taraflara bakalım. Bu taraflarda Borsa İstanbul'da en son burada 3 tane spike'lı mum, akabinde böyle bir düşüş dedik. Bakın bu düşüş gerçekleşti. Bugün tepki cılız olmasın. Cılız mı kalacak dedik. Bugün de tepki cılız kaldı. Hatta hafif negatif bir şekilde kapattık. Şimdi burada öyle bir moron yer var ki arkadaşlar. <clears throat> Burası bakın şurası güzel bir destek. Yani bu yapı bozulursa eğer bakın buraya bunu çizdik. Bu yapılı bozulursa bakın şu mumdan daha büyük bir mumu buraya atabiliriz. Tamam, 8500'e şak diye gelebiliriz. Burası kırılırsa hoş olmaz. Buraya tekrar belki dokunuruz ama daha büyük düşüşlere yine gebe olabilir. Onu yine bu videoda sizlere aktarmış olayım. Hani çok hırslı, çok böyle alım iştahında olmamanız için konuşuyorum bunları. Yine burada <clears throat> 200 hareketli ortalamadayız. Dolar bazında Borsa İstanbul. Buradan da yine şuradaki medyana doğru 257'ye doğru bir geri çekilmeler söz konusu olabilir. Bunu söylüyorum. Burada işte haftalık baktığımızda işte burada bir bobin oluşturuyoruz. Tekrardan toparlayabilir mi? Evet, toparlayabilir. Ama bu haftayla birlikte ay kapanışı da var. Yani bu ay kapanışında daha sert bir şekilde yine buralara kadar getirme olasılığı var arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Umarım gelmez. Umarım yükselişlere devam eder ki biz çift taraflı daha çok para kazanırız. Onu da söyleyeyim ama malum yapı böyle. Yani bu buradan bakın, hatta şunu alayım. Bakın şöyle şuraya da bir sarı çizelim. <clears throat> Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Burada işte Quasimodo'yu konuşacaktım ben. Konuşmaktan da hoşlanmıyorum. Çünkü negatif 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 insanların morali bozuluyor. Zaten demoralize bir çevredeyiz yani ülke olarak. Evet. Bakın şu yapı çok önemli bir yapı. Eğer bu yapı kırılırsa bunun boyu kadar buraya bir negatiflik atma olasılığı çok yüksek. Bununla birlikte tam bunu kaldırdım. Bununla birlikte bu yapı kırılırsa da yine buraya kadar yine sert mumlar eşliğinde aşağı gelme olasılığımız var arkadaşlar. Yani bu bir şekilde gelir. Burası gelmezse dolar borsa dolar grafiği tarafında gelebilir. Burası da çok çok önemli değil o zaman. Şimdi bununla ilgili aslında şöyle bir şey de söyleyebilirim. Çok goy goy oldu, videoyu çok uzatıyoruz ama şimdi kimi tuvalet kağıdı alır, işte kimi çikolata çok pahalanıyor diye onu işte Forex'te kaldıraçlı bir şekilde işlem alır. Yani kimi herkes bir şeyler almaya çalışır, mal alır. Biz de şirket alabiliriz. Ben hep bu yüzden zaten şunu söylüyorum. Yani finalde borsadayız. Finalde borsadayız. Yarın bir gün işte belli bir yapılar değiştiğinde, belli bir durum, işte dolar TL nereye gelecekse gelecek, o gelecek, bu gelecek. Belki işte tuvalet kağıdı 100 liradan bir anda 150 liraya gidebilir. Bu çok hızlı bir şekilde atak gösterebilir. Ya da işte likit şeyler, altındır, şundur budur, bir anda ataklarını gösterebilirler.
Ama hisse senetleri net bir şekilde bunu gösterir. Biraz zaman alabilir ama gerçekten oralara hızlı bir şekilde gelecektir. Bunu da söyleyeyim. Siz almazsanız yine yabancı alacağını onu söyleyeyim. Bizim işte altın tarafındaki beklentimiz de zaten altın bir yatırım aracı değil. Netice itibariyle orayı likit olarak bekletiyoruz. Buralara bu daha ucuzladığında, yani bunu işte büyük parmaklar yabancı alırken biz de alma olasılığımızdı. Bunu Eylül'den Ekim'den beri konuşuyoruz. Böyle olma olasılığı var arkadaşlar. Evet, ARDYZ hisse senetlerimize gelelim. Şöyle takip ettiğimiz hisse senedimizde buraya işte 6 tane hisse senedi koymuştum. Ya bunları beğendiğimi söylemiştim. ARDYZ bugün 0-0.39, birleşim yine artı 1'e yakın. Yunsa %6'ya yakın. Artı da Kocaer eksi 1.22. Kocaer güzel yerlerde arkadaşlar. Orge artı, hafif artı, İşmen kolu kaybetmiş dünküyle aynı. Evet, şimdi grafiklere geçelim. ARDYZ böyle bir yükseliş var. Akabinde işte buradan yine destek aldı. Burası bobinli bir bölge. Bu bobinli bölge eğer aşılırsa, aşağı inmeye kalkarsa buradaki alana ineriz. 33,5 bölgelerine. Yani buradan da zaten bir Fibo attığımızda bize çokça yer söylüyor. Evet, burada ilk etap 38, sonrasında 33 bölgeleri zaten bize gösteriyor. <clears throat> Bakalım buradan bir tepki gelme olasılığı buralara kadar da tabii ki yüksek. Bakalım neler olacak bilemiyoruz. Yunsa tarafına baktığımızda şuradan F11, evet. Yunsa tarafımızda baktığımızda pozitife geçmiş. Bakın 74 üstüne, 74.50 üstüne attığı için pozitif. Buradaki yapı şuradaki direncin kırılması. Bu direnç kırılırsa ki buradaki düşen trend de kıracak ve A kabinde 3 haneli rakamlara doğru koşma olasılığı var. Yüksek. Pozitif olduğunu söyleyebiliriz. VBTYZ yazılım burada 37.26 üstüne kapanış yapmadığı sürece negatif. Eğer burası kırılırsa aşağı arz talep bölgesine inecektir. Onu da söyleyelim. Bakalım neler yapacak VBTYZ. Paseu burada daha önce burada bir arz talep bölgesi vardı. Bakın burası kırıldı. Buraya tepkiye koşabilir dedik. Bugün hafif bir tepki oldu. Muhtemelen inişler devam edecek gibi gözüküyor. Ama burada 61 bölgesi geçirirse de tekrardan pozitife girir. Çünkü osilatörler çok aşağıda, çok yerde artık. Ya burada bir konsolidasyon yaşar belki. Bu konsolidasyonla birlikte burada hafif inmeler yapar ve artık kendi yükselişine devam eder. Nisan ayı itibariyle ulaştırma sektörünün de yükselmesiyle umarım yerlerini artık bulurlar diyelim. Birleşim mühendislik yine 200 hareketli ortalamada güzel bölgelerde daha önce sarkmalar yapmıştı. Burası kırılırsa, bu bölge kırılırsa arkadaşlar şuralara kadar düşüş olma olasılığı çok çok yüksek.
Orge'ye baktığımızda 73.20 üzerine atması sürece negatif, aşağıda 67, yukarıda 72.50 seviyesinde izliyoruz. İşmen burada 30 bölgelerinin çok güzel olduğunu konuştuk ama burada 200 hareketli ortalamanın aşağısında kaldı. Burada da bir doji mumla kapattı aslında. Umarım doji mumlar genelde trend dönüşünü tekamül eder. 4 saatlik açalım. Umarım yani bir yükseliş yaşar çünkü tepki yaşar. Umarım burada sürdürülebilir olur ve yükselişine devam eder. Göltaş burada ikinci golden paket seviyesinde kırdı. Her hisseyi konuştuk. Göltaş'ı ayrı konuştuk. Göltaş da bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Uzatmaya gerek yok. <clears throat> Peki ne olacak onu söyleyelim. Şu an için range, yani dirençlere bakıyor. Artık bu direnç kırıldıysa yeni direncimiz 473. Aşağıda 446 destek. Net bir şekilde buna bakıyoruz. Kocaer Çelik burada ikinci golden paket seviyesinin altına indi. Bu aşağıya kapanış bize 42-40 seviyesini gösterebilir. Yukarıda 40, 46, aşağıda 42,5 seviyesi diyelim. Burada iğneli mumlarla Galata Wind devam ediyor. 200 hareketli ortalamanın üstüne çıktı. Yani bir aşağı bir yukarı burada alıcı ve satışların tamamen çarpışması sürüyor. Bakalım iyi bir şekilde buraları tekrardan hareketli ortalamaları yukarı sürebilecek mi? Şuradan şöyle bir düşen trend algıladığımızda da şurası geçilmediği sürece zaten hani çok da bir şey beklememek gerekiyor. Ege Profil burada zaten 215'leri bekliyorduk. 217'de devam ediyor. Hala pozitif. Burada 214 altına kapanmadığı sürece pozitifliği devam edecektir. Osilatör de aşağılara doğru iniyor. Evet, Kordsa geldi buradan 200 hareketli ortalamaya. Yani daha ne olsun diyebileceğimiz bölgeler ki burada 83-60 bölgesini göstermiştik. Buraların çok güzel. Buraya hafif dokunur gibi yaptı. 84 ile akabinde cılız bir hacim gelmiş. 4 saatliğe bakalım. Yani buradan bir tepki alacağını düşünüyorum. Bunun da yine aynı şekilde Kordsa tarafında. Ereğli Demirçelik 200 hareketli ortalamaya dün dokunmuştu. Bugün de aynı şekilde cılız bir şekilde kaldı. 41.80'de kapattı. İşte Bankof'un alımları devam ediyor. Yani bunların şimdi takasını açarım. Takaslardan da izliyoruz ama uzatmayalım fazla. Kafeine baktığımızda kafein bize ne söylüyor? Kafein 50 hareketli ortalama üstünde tutundu. Şuradan daha 4 saatlik açalım. Evet, burada da bir arz talep bölgesi oluşturuyor ama 137 iyi okudu. Yukarıda da 145 bölgesi var. Bu şekilde devam. Evet, Enginsa da burada 57-50 kendisinin direnci. Burada 20 ve 50 hareketli ortalama arasında sıkıştığını görüyorsunuz. Burası direnç 58, aşağıda da 56-55 seviyesi var. Tabi burada 58 de çok önemli. Yani bunun üstüne kapatırsa tekrardan pozitife geçebilir. PC iletişim süründürüyor. 200 hareketli ortalama o civarlarda sarkmalar yaptı. Yine yapabilir. İzliyoruz. Bu da iskontolu olduğunu saydığımız bir şirket. Anadolu Sigorta burada yükselen bir yapı. Yani bu yapının üstünde kalmasını beklediğimizi söyledik. Burada Kaldı. Yani beklediğimiz, söylediğimizden kasıt yukarı eğer gidecekse bunun üstünde kalmalı. Aksi takdirde daha büyük düşüşlere gebe olabilir. Alarko burada pozitif kalmış. Yine burada 128 altına sarkmadığı sürece pozitif. Aşağıda 123, yukarıda 136 bölgesi var. Fonet tarafında Fonet'te bir tepki olacağını söylemiştik. Yani çok büyük bir tepki yok. Bugün tabii artı 4 ile kapatmış. Daha büyük seviyelere de geldi ama dünkü düşüş biraz, hatta bugün negatifle açtı herhalde. Evet, dün negatif kapanış. Yani bugün %4-5 olsa da hani aslında hemen hemen aynı bölgelerde hala. Yani bir tepki gelsin. Umarım gelir diyelim. Bakalım neler olacak. Elimizde yok. Evet, S&P 500 tarafına geçtik. Burada <clears throat> baba hisselerde endeks nasıl tutulmuş? İşte burada QNB alınmış %10. Tabii endeksi tuttu. Koçel'de işte hafif bir iniş var. İşCTR'de hafif bir iniş var. Aselsan artı 5 yapmış. Bununla bir şekilde tutulmuş. NK ile tutulmaya çalışılmış diyebiliriz. Evet. Arkadaşlar aktaracaklarımız şu an için bunlar da. Kim bir hisse senedi sormuştu. Hemen bakalım. Safkar Ege Soğutmacılık gidişatı nasıl inceleyebilir misiniz? Tabii ki Safkar. Şimdi öncelikle buradan açalım. Ya da direkt trendi açalım Safkar. Evet. Şöyle bir aylık açalım. Safkar. Evet Umut Bey burada şimdi mesela aynısı İlla olacak diye bir şey yok tabii ki ama yapı yapı. Mesela şuradan şöyle çizsek. Buraya bir şöyle bir saçma bir şey çizsek değil mi? Bunların tabii hepsi bir fraktal olacak diye bir kesinliği yok. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bakın ikinci yapı buradan dönmüş. Şimdi burada bir dönüş var. Bu dönüşü konuştuk. Okey, bu dönüşü gördük şu an. Yani burada 50 bölgesinin üstüne geçsin ki bize ispatlasın yeni bir dikdörtgenin içine girdiğini. Bununla birlikte burada yükselen bir takoz görüyorum ben. Bu yükselen takozlar genel itibariyle aşağı kırılarak devam eder ki burada hafif bir kırılma bile var. Sadece teknik manada daha hissenin hiçbir şeyine bakmadan konuşuyoruz. Evet, bu eğer kırılırsa daha, yani burada en aşağı 29.90'ları göreceğini gösterebiliyor. Yani olasılığı var diyor. Burada yine 31.52 seviyesine doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. 20'de 50'yi kesiyormuş gibi. Yani bunda biraz dikkat. Hani ben şimdi temel analizine de bakalım. Yani burada 40 bölgesi üstüne atmadığı sürece alım yapılmaz. Yani üstünde bir gün iki gün kapanış yapması lazım. Aksi takdirde geri çekilmeler 31.52'ye kadar süreceğini bana gösteriyor. Net bir şekilde bu şekilde açayım. Safkar'a şöyle bakalım. 2012 bilançosu gelmemiş. Şu an için burada kötü bir şey çok yok. Biraz net borcu artmış 14 milyon kadar ki öz kaynakları 260 milyon.
Ödenmiş sermayesi çok iyi. 35 milyonluk bir şirket. Fiili dolaşım oranı hafif yüksek. Piyasa değeri de 1.3 milyar. Yani 5 katından işlem görüyor. Net borç fabriklarda çok büyük bir problem yok. Hafif FK'sı pahalı. Evet, burada kötü bir şey gördüğümüz şey ne var? Yani 35 milyon 259 milyon yapmış ama biraz tabii PD'si pahalı yani. Hani biraz fiyatlanmış. Abdi Mertürk'e aitmiş. %30'u Erdoğan Erbil'e aitmiş. %5'i. Evet. Karneye baktığımızda 6'da 3 karlılık, 6'da 6 büyüme, 6'da 5 borçluluk. Çok kötü değil. Tahsisli bölünmüş, bedelsiz bölünmüş. Burada da çok büyük bir sıkıntı yok. Bir kere de temettü vermiş 2019'da. Takasına baktığımızda %16 iş yatırımı ait. Evet. Şubat ayında çok ciddi bir şekilde bunda yabancı alımı olmuş. Onu söyleyeyim. 910 bin lot kadar yabancı almış. Bakalım şöyle takasına tekrar. Osmanlı City günlükte, City Deniz yine haftalıkta toplamış. Deniz Tacirler aylıkta toplamış. Deniz Ziraat 3 aylıkta da toplamış. Tep Deniz Citibank yine topladığını görüyorsunuz. Yani 900 bin lota yakın yabancı alım yapmış. Fon pozisyonlarına baktığımızda çıkışlar söz konusu. Yeni girişler de var tabii ki ama büyükler genel itibariyle çıkışlarını yapmış. Rakip analizine baktığımızda imalat ve metal eşya makine tarafında işlem görüyormuş. Burada bakalım, evet, 30 desek. Evet, bunun 60'a kadar bir iskonto payı var. Yani şirket bu karlılıkla bile olsa hani 60'a kadar bir yürürü olduğunu ben söyleyebilirim. Hani yeni iş ilişkileri de güzel. Yani %190'a yakın yeni iş ilişkilerini artırmış. Cirosunu da artıracaktır bu. Yani pozitif bu tarafta. Şimdi burada işte 10 taraftan 7 pozitif, 3 tanesi negatif. Yani bunu siz seçin ama ben bunların hepsini silip sadece teknik manada baktığımda 40'ın üstünde iki kapanış yapmadığı sürece ya da bir kapanış en azından alımı pek düşünmem. Bununla birlikte geri çekilmesini de umarım. Yine hani çok yabancı olsaydı dolar bazında bakardık ama öyle bir şey de şu an için yok. Dolar bazına baktığımızda da yapı olarak sarkmalar daha önce çokça olmuş. Şöyle hatta sizin için bir de Borsa İstanbul yani endeks tarafında neler yapmış? Endeks tarafında da evet güzel bir düzeltme yapmış aslında. Hani bakın 2023 sene düzeltme yapmış. Toparlayabilir. Olabilir. Yani her hikayesi varsa bildiğiniz bir şey vardır herhalde. Ona göre Ben buraya gelse alırım. Yani buraya gelse de almam gerçi. Yani ben iyi bir düzeltme yaşamasını beklerim bunun. Onu söyleyeyim size. İyi bir düzeltme yaşar. Bu fiyat aşağı iner. Bu fiyatla birlikte hareketli ortalama da aşağı gelir. Buradaki mavi yapı. O zaman düşünebilirim. Yani şu an için çok bir şey görmedim. Ha buradan bir dönüş sağlarsa burada bir pozitif uyumsuzluk yazar. Dönüş sağlarsa, yani bu bunun üstüne atarsa buradan pozitif uyumsuzlukla birlikte tekrardan yukarıya verileri gelir ve burayı da kırar yukarı. Artık yeni bir dikdörtgen çizer buraya. Böyle baktığımızda da yeni yerlere bunun 135'lere doğru bir yol alabilir eğer isterse tahtacısı. Evet, aktaracaklarımız bu kadardı arkadaşlar. Yarın güzel bir gün olsun. Son 2-3 günü yine söylüyorum. Çok iştahlı olmayalım. Çok malsız da kalmayalım. Malın altında da kalmayalım. Herkese selamlar.